Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım İsmail. Blacklight'te bir seriye başlıyoruz. Benim şimdi. Şimdi lag da düzelmiş galiba. Evet. Lag eskisinden iyi ama zaten biraz fazla <laughs> açıkçası. Ben bu ele sonradan katıldığım için bu video 5 dakikalığına gelecek. Daha uzun gelemeyecek bu. Yani bu video sadece ama. Bunu kırabiliyor muyum? Evet, kırabilirim. Kırabiliyorum ama bir de benim kalbimi kırıyor. Bir de benim kalbimi kırıyor dedim. Elinde bunu sniper var. Benim silahımı alıyorlar zaten. Abi benim silah çok iyi de mermisi çok hızlı bitiyor. Onun şarjörünü de ayarlayayım. Şarjı para işte, burada kill alıp para kasmaya çalışıyorum. Yoksa bu silah yani öyle yerden bulmadım ben. Sokakta dağıtmıyorlar bu silahı. Böyle kill alacaksın. Sonra alacaksın. Asistten birine puan gitti biliyorum ama yani asıl kill benim oldu. Çünkü herifi ben öldürdüm. Şimdi ben tepelere çıktım ama ortada açalım. Şuna. Şuna. Adam mıydı o adamdı. Nerede? Ama gördüm. Öldü be, bana bırakın. Bana bırakın adam yani diyorsun. <laughs> O şeye başladığımız abi ilk bölümde var zaten. A a a a a ama. A a a ama. Oyuna abi başladığınızda zaten direkt sizi buraya yönlendiriyordu diye biliyorum ben. Buraya game deyince buraya mı atıyordu? Bu map var çünkü oyunun kendisinde. Nereden bir silah alalım. Ha evet var ya. Olmalı. Seninki daha olmuyor abi. Aldım bunu silahını. Ya millet nereye sıkıyorsunuz siz ya? Deli bir girişte kill alamıyor. Ne kötü bir şey bu. Abi. Aa, asist öldü herif. Ben de delirdim abi. Ölmedi bana. Nasıl ölmüş hack mi yaptım?
O herif oradan tarıyor oğlum. Araya gençler, bomba sallasanıza. Hop, orada kalaydı güzel olacaktı da. Yardır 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 oğlum, yürüyün ya. Yürü, şurada 3 kişi headshot yiyor. Abi tabancayı çıkartamadım, çıkarsaydım onu. İkisini de alıyordum da kill aldım. Headshot'tan ikinci kill'imi yaptım. Oo, asist. Abi bayağı asist yapmış oldum belki. Zaten adamın çeyrek canı kalınca zaten asist her türlü olmalı. Aa, ondan başka güncel olaylar. Niye Egemen yok? Egemen'in Steam'i yok abi direkt. Ya bombadan öleceğim ya. Ulan bombadan öldüm. Yok, herif öldürmüş. Of, sıfır demeyi ya bu. Abi bir dakika, oyun bitiyor ya. Yani video sessizliği yapıyorum. Normalde ben 20 bin defa video sessizliği yaptım. Çektim. Sizler beğenin diye abi sırf ben. Yoksa Allah cezanı vermesin. Yerdeki silah. Ah, aldım. Geç geç, kenara geç abi. Ölüyordum ya. Dur. Ulan çocuk. Ölmedi o. Oo, ne oldu lan? Ya ulan. Abi canına bak. Canına bak ya. Oo, herif de pro mu? Oyun bitiyor. Oyun. Oyuna koyun. Oyuna koyun. 1 milyar. Yeah. Ulan. O hard suit var lan. Lan hard suit. Dur, baştaki hard suit'e binelim. Hard suit hadi. Biniyorum. Hadi. Aa, bindim. Yeah, hard suit'im oldu gençler. Hard suit'in içinde tabi
30 seconds till
sesler biraz azalıyor. Niye gidemiyorum ya? Yürü. Hard suit. Abi kullanması çok zor. Ondan ateş ha. Vay çocuk. Ya asist ya. Oyun bitti. Güzel bir el oldu. Niye ben orada yokum ya, Allah Allah. Evet arkadaşlar. Bir Reward Games'ler Blacklight serisinin ilk bölümünde yine multiplayer'a dalış yaptık. Bir dahakine görüşmek üzere. Esen kalın efendim.